Evet, çok fazla uzağa gitmiştik Amerika'ya. Şimdi Amerika'dan tekrar Maslak'a geliyoruz. Bir sonraki konuğum stüdyoda olacak. Yanımda kendisi Aykut Bey.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Önce Bey, hoş bulduk.
Yani aslında Aykut Bey şöyle mi girseydim?
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk mu diye girseydim.
Ben de hoş geldiniz diye <laughs> diyorum diye.
Çünkü Next in Game'de biz misafiriz. Ev sahibi olan Aykut Özdemir.
Tabii estağfurullah. Öncelikle ev sahibi olmaktan hem mutluluk hem de büyük onur duyduğumuz bir organizasyon. Çünkü Türkiye'de biz tabii ki işin oyun tarafında, e-spor tarafında çok daha aktifiz. Ama oyunlaştırma hem eğitimde hem de marka iletişimlerinde artık yeni çağın ve geleceğin vazgeçilmezleri arasında. Bunun da farkındayız. O yüzden GameFed'in bu işi birlikte yapma konusundaki yaklaşımı bizi de çok mutlu etti ve hızlıca, aslında kısa da bir sürede, kısa da sayılabilecek bir sürede birlikte çok müthiş bir işbirliğine imza attık.
Evet.
Ve bugün de ekran başındaki sevgili izleyicilerin de katılımcılarımızın da şahit olduğu gibi güzel bir şekilde ilerliyor yayınımız.
Katılımcılarımızla bir aradayız. Kesinlikle. Katkınız için çok teşekkür ediyoruz. Bu online etkinliğin katılımcılarımıza ulaşmasında Next in Game gibi bir partnerin olması bizler için büyük bir mutluluk ve bir şans. Dilersen oturuma geçmeden önce hızlı bir şekilde bir videomuz var. Videomuzu izleyelim. Videonun ardından Aykut Bey ile tekrar sohbetimize devam edeceğiz.
Onlar toslayanlar, bir havalı yaşayanlar. Toslayanlar güneşi beklemez, ay ışığında bile bronzlaşır. Toslayanlar sinemada arayı beklemez. Onlar ayağa kalktığında ara verilir. Toslayanlar asla para verirken ya da alırken görülmemiştir. Çünkü Tosla'da para isteme ve gönderme cepten ücretsiz yapılır. Ve toslayanlar asla oyun alışverişi için babasının kartını kullanmaz. Ama babasının onun kartını kullandığı vakidir. Çünkü Tosla'da oyun ödemelerinden giyime tüm alışverişler kolayca yapılır.
Yeniden bir aradayız. Güzel bir video izledik. Videoyu izleyince oyun oynama isteği geliyor. Pek çoğunuza gelmiştir. Bana oldu. Bu fikirden bahsedelim. Öncelikle bu video nedir? Bu fikirden bahsedelim Aykut Bey. Ardından üzerine sohbet edelim.
Evet, bu izlemiş olduğumuz video aslında Akbank'ın bir ödeme sistemi olan Tosla'nın bir reklam videosu. Ben bugün bu reklam videosunun biraz hikayesinden bahsetmek istiyorum ve oyunlaştırma bunun neresinde aslında biraz da bu tarafına değinmek istiyorum. Ve devamında da tabii ki bu projenin aslında yarattığı değeri içine o doğru oyunlaştırma kurgusu da girdiğinde yarattığı değerin ne olduğuna dair bir takım küçük de rakamlar vereceğim tabii ki. Bu proje bizim GTA 5 isimli Türkiye'de ve dünyada gerçekten çok fazla oynanan bir bilgisayar oyunu, bir video oyunu içerisinde Tosla ile birlikte yaptığımız bir entegrasyon projesi. GTA 5 oyununun roleplay serverları vardır. Birçok oyunda var aslında dünyada. Yani server'ın içerisine girersiniz ve dışarıdan bir takım tasarımsal ya da grafiksel entegrasyonlarla istediğiniz bir takım görsel öğeleri de rahat bir şekilde oyunun içine entegre edebilirsiniz. Biz Tosla ile birlikte böyle bir işbirliğine imza attık ve şöyle bir kurgu gerçekleştirdik. Özellikle Türkiye'de oyun severlerin, oyun tutkunlarının çok fazla takip ettiği, adeta bir dizi izler gibi, film izler gibi izlediği Twitch platformu var.
Evet.
Twitch platformunun önde gelen ve GTA tarzı roleplay oyunlarında da oldukça başarılı yayınlar çıkartan influencerlarıyla öncelikle bir işbirliği gerçekleştirdik. Influencerlar Twitch kanallarında, kendi yayınlarında bizim <clears throat> Tosla sponsorluğunda, Tosla işbirliğiyle GTA rol serverlarında gerçekleştirmiş olduğumuz oyuna kendi izleyicileriyle beraber dahil oldular. Server bilgileri paylaşıldı ve bu Twitch yayıncılarının izleyicileri de aslında o server'a anlık olarak girip Twitch yayıncılarıyla, yani hayranı oldukları aslında fenomenlerle birlikte bu oyunu oynama imkanı buldular. Peki oyunlaştırma bunun neresinde? Şimdi GTA 5 bir bilgisayar oyunu.
Evet.
Zaten insanlar bu oyunun içerisinde bir oyun oynamak için giriyorlar ama oyunun kendi mekanikleri, kendi doğruları içerisinde bir oyun oynamak için giriyorlar. Biz rol server içerisinde oyuna giren kullanıcılara verdiğimiz görevlerle onları aslında bir gamification kurgusu içerisinde farklı görevler yaptırarak neticesinde nasıl bir çıktı elde edileceğinden aslında hiçbirinin haberinin dahi olmadığı bir, tabii ki kesinlikle bir gizem de var.
Gizem de var yani.
Bir reklam filminin içerisinde oynatmış olduk aslında. Kendilerine onlarca görev verdik. Bu görevlerin bazıları tek başlarına, bazıları toplu halde gerçekleştirmeleri gereken görevlerdi. Mesela videoda gördüğümüz bir sinema salonu görüntüsü var ve sinema salonunun ekranında Tosla reklamı oynuyor. Bunu biz gerçekleştirdik.
Çok güzel.
Hep beraber sinemaya film izlemeye gidin dedik ve orada hepsine Tosla reklamı izlettik. Film öncesi reklam olarak.
Bu tarz kurgularla bir takım görevler gerçekleştirdik ve tüm bu sürecin video kaydını aldıktan sonra buradan çıkardığımız kurgu aslında Tosla'nın GTA 5'in kendi yaşayan evreni içerisinde çekilmiş bir reklam filmine dönüştü. Bu projenin YouTube üzerinde ve Twitch üzerinde yaptığımız video yayınları 102 binin üzerinde bir izleyiciye ulaştı.
Çok güzel.
Toplamda 17 bin gibi bir tıklanma aldık uygulamaya ve 500 binden fazla da bir erişim sağladık. Yani burada aslında <clears throat> hali hazırda bu oyunları oynayan kitleye başta da söylediğim gibi doğru oyunlaştırma kurgusuyla onlara doğru challenge'ları yarattığınız zaman, önlerine doğru challenge'ları koyduğunuz zaman buradan ortaya çıkan tetikleyici motivasyon sayesinde erişim birdenbire normalde elde edilebileceğin 2-3 katına kadar çıkabiliyor ve biz burada bunu ispatlamış olduk. Gelelim işin en önemli kısmına. Tosla tabii ki bir ödeme uygulaması. O yüzden bu tip işbirlikleri yapılırken markalarla en önemli hedeflerden bir tanesi de sponsor olan ya da projeyi yapan markanın kendi doğası içerisinde bir fayda yaratması, bir rasyonel fayda yaratmasıdır. Burada işte bu 102 binlik izlenmeler, 17 binlik tıklamalar, 500 binlik erişimlerden çok daha kıymetli bir veri var ki yaptığımız canlı yayınlar üzerinden uygulamayı indiren insanların %25'i Tosla kart başvurusu yaptı.
Bu muazzam bir geri dönüş.
Ve bu %25'lik Tosla kart başvurusu yapıp Tosla kartlarını çıkaran insanların da %75'i yeni açtığı Tosla hesabına açar açmaz para yüklemesi yaptı.
Çok güzel.
Yani burada aslında yaratılan marka açısından yaratılan fayda bir oyunun içerisine, dediğim gibi bunu özellikle vurgulamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Doğru gamification kurgusuyla kitleyi eğlendiren hem de oradaki faydayı rasyonalize edip onlara gösterdiğiniz zaman oraya ne ürün koyarsanız koyun aslında bir şekilde kitleyle de doğru örtüşen, doğru öpüşen bir ürünse, ürün ve kitle birbirini bir ortak paydada yakalayabiliyorsa ki ön ödeme sistemlerinin ya da uygulamalarının diyeyim ya da işte şu an prepaid card diye de tabir ediliyor.
Doğru kitle ise
Bunların zaten gaming dünyasında oyun içi satın alımlar ya da oyun satın alımlarıyla alakalı ya da platformlarda bir takım farklı satın alım işlemleriyle alakalı çok büyük kampanyaları ve hayatı kolaylaştıran bir tarafı oluyor aslında. Özellikle küçük yaştaki henüz kendi alım gücüne ya da ekonomik gücüne sahip olmayan gençlerin aileleri tarafından doldurulan ön ödemeli kartları da oluyor aslında. Bu kitlenin dediğim gibi doğrudan odak noktasına yerleşen bir projeyle de Tosla'nın oldukça başarılı bir operasyon gerçekleştirdiğini söyleyebilirim ki oyun zaten, daha doğrusu proje zaten rüştünü yayınlandıktan çok kısa bir süre sonra gerçekleşen Mix ödüllerinde de gösterdi. Oyun içi reklamlarda altın, native reklamlarda da gümüş ödülle ki oyun içi reklamlar kategorisinde de tek ödül alan iş biziz. Yani diğer adaylar gümüş ya da bronz ödül verilmedi dahi, sadece altın ödül alındı.
Öyle mi? Çok güzel.
Yine native reklamlarda da gümüş ödülle zaten kendi başarısını orada sektörel anlamda da ispat etmiş oldu.
Mükemmel bir proje olmuş. Proje diye nitelendiriyorum çünkü. Öncelikle çok bilindik, popüler bir ürün, yani bir oyun. Bu oyunun içerisinden bir oyun çıkartmak veya oyunlaştırılmış bir kurgu oluşturmak. Doğru hedef kitle, o hedef kitleye nasıl ulaşacağınızı kestirmek. Güzel plan ve çok iyi bir sonuç. Yani ödülleri bir kenara koyuyorum ki ödüller çok önemlidir. Fakat projenin hedefine ulaşması, bunu ekarte edip daha da üstüne çıkması muazzam bir başarı. Tebrik ediyorum sizleri.
Teşekkür ederiz.
Sevdiğim bir oyun GTA. Bir gün bir ara buraya gelip stüdyonun içerisinde oyun PC'leri var. Orada oynayabiliriz Aykut Bey.
Tabii tabii. Şunu da özellikle belirtmek isterim bu projeyle alakalı. Öncelikle tabii Akbank Aköde tarafına bu konuda ve oyun konusunda özellikle açık fikirli davrandıkları için tebrik etmek ve ayrıca teşekkür etmek gerekiyor. Buna ek olarak bu işin operasyonunu yürüten, tabii orada çok sıkı bir partnerlik yürüttüğümüz Mediacom, kendilerinin medya ajansı. Ve tabii ki projenin aslında fikir babası ben değilim. Ben burada anlatıyorum ama Eren Güncü, Next in Game'in marka ortaklıklarından sorumlu yöneticimiz. Kendisi aslında projenin fikir babası ve bütün influencerlarla olan iletişim, oyuncularla olan iletişim, Aköde ile Mediacom'la olan iletişim anlamında çok büyük bir efor sarf etti. Kendisine de buradan yine teşekkür ediyorum bu başarıyı bize tattırdığı için.
Bu arada ben de bu projede herhangi bir şeyim olmasa da hani bir teşekkür etmek istiyorum. Daha doğrusu takdir etmek istiyorum. Aköde'nin genel müdürü Sitare Hanım, benim eski genel müdürüm. Yaklaşık bir 10 yıl önce çalıştığım kurumda güzel bir proje olmuş. Ellerine sağlık. Çok da başarılı partnerler bulunmuş. Önemli olan kısım da bu. Peki Aykut Bey, az önce bahsederken hani stüdyonun içerisinde oyun konsolları vesaire var dedim. Peki Next in Game olarak ne yapılıyor burada?
Bundan biraz bahsedebilir miyiz?
Şimdi Next in Game'in ne yaptığını ilk başlarda anlatmak çok kolaydı ama zaman içerisinde anlatmak zorlaştı. Çünkü biz Next in Game olarak aslında yola bir oyun ve espor ajansı olarak çıktık.
Karmaşıklaştı.
Yani aslında bir izleyen herkesin de anlayabileceği tabirle 360 hizmet veren bir reklam ajansı ama sadece oyun ve e-spor alanında bunu yapan bir reklam ajansı. Yani bizim belli bir uzmanlığımız var. Oyun ve e-spor konusu tam olarak bizim uzman olduğumuz konu ve biz burada markaların iletişim yapmak istediği iletişim çalışmalarıyla alakalı onlara hem strateji hem de yaratıcı çalışmalara dair destek sağlıyoruz, projelendirme yapıyoruz diye. Ama zaman içerisinde Next in Game bir reklam ajansı olmanın ya da oyun ve e-spor ajansı olmanın yanında hem gerçekleştirdiği iş ortaklıkları hem de özellikle pandemi döneminin tüm dünyayı etkisi altına alıp birdenbire herkesin odağını dijitale çevirmesine sebep olmasıyla birlikte ürettiği projelerle ajans olmanın yanında kendi kontentinde üreten, oyun sektörünün tamamını kapsayacak şekilde kendi etkinliklerinde üreten bir oyun şirketi diyeyim artık. Yani oyun şirketi deyince de sanki oyun geliştiriyormuşuz gibi anlaşılıyor ama evet, bir dönüşüme girmek zorunda kaldık diyeyim aslında.
Dönüşme oluyor.
Bunlar bizim daha uzun vadede gelecek planlarımız arasında olan konulardı zaten halihazırda. Ama pandemi döneminin bu taraftaki ihtiyacı had safhaya çıkarması, bizim de halihazırdaki işbirliklerimiz hem sektörel anlamda hem belki non-endemik diye tabir ettiğimiz sektör dışı markalarla olan işbirliklerimiz bizi biraz daha bu tarafa itti. Tüm bu süreçte, yani Mart ayı itibariyle başlayan, hatta Şubat ayı itibariyle başlayan diyeyim pandemi sürecinde Next in Game olarak Intel ESL Türkiye Şampiyonası gibi Türkiye'nin en büyük ve Avrupa'nın rahatlıkla söyleyebilirim bunu, en prestijli ve en çok katılıma sahip.
Şöyle kameraya da gösterelim.
Evet, Intel ESL Gaming Fest bir e-spor şampiyonasının iletişim çalışmalarını yürüttük. Bunun yanı sıra Next Game Startup isimli bir oyun girişimciliği yarışması yaptık. Tamamen online platformlarda.
Ben de mentor olarak yer almıştım orada.
Evet, siz de mentor olarak hem de jüri üyesi olarak aynı zamanda yer alıyordunuz. Sevgili Altuğ hocamız da jüri üyesi ve mentor olarak yer alıyorlardı.
Jüri üyesi.
Çok da güzel bir session gerçekleştirdiler Next Game Startup Discord kanalında. 92 farklı oyun projesi, tamamen ülkemizin gençlerinin geliştirdiği 92 farklı oyun projesi yarıştı. Ve Eylül ayının ilk haftası da İzmir'de yaptığımız, İzmir Enternasyonel Fuarı içerisinde yaptığımız küçük bir etkinlikle de sevgili İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in de katılımıyla ödülleri sahiplerini buldu. Bunun yanı sıra e-spor tarafında çok büyük bir açık olduğunu düşündüğümüz e-spor sunuculuğu, spikerliği noktasında bir Internext Casters isimli bir e-spor sunuculuğu yarışması yaptık.
Efekan, kendisine selam gönderiyorum buradan. Eğer yayınımızı izliyorsa, umarım izliyordur. Efekan arkadaşımız buradan kazanan isim olarak adını yazdırdı. Ve kendisi hemen yarışmanın bitimindeki hafta sonunda tekabül eden Intel ESL Türkiye Şampiyonası büyük finallerinde doğrudan canlı yayında analiz masasında yer aldı. Ve hatta bizim 13 Eylül'deki büyük final yarışmamızda tabii ki D-Max'te de yayınlandı aynı zamanda televizyonda. Televizyonda çıkmış oldu.
Çok güzel.
Birdenbire yaptığımız yarışmanın şeyi.
Efekan'ı tebrik ediyorum. Şanslıymış. Yani ben girmedim çünkü o yarışmaya biliyorsunuz. <laughs> Girseydim sonuç ne olurdu bilemiyorum. Sence ne olurdu? Sen bu işin içindesin.
Tabii şimdi e-spor sunuculuğu biraz meşakkatli bir iş. Aslında futbol ya da basketbol spikerliği gibi
Elinin oyunuyla e-spora bulaşma mı diyorsun? <laughs>
yani tabii bir demo izlemek lazım. Sizden de bir demo görmek lazım ama gerçekten zor bir iş. Yani oyunun bütün mekanikleri, neyi nereye attığınızda nereye düşüyor, her şeye hakim olmak, haritanın tamamına hakim olmak gerçekten zor bir iş.
Her şeye hakim olmak gerekiyor. Doğrudur.
Kendisini tekrar tebrik ediyorum o yüzden buradan.
Tebrikler Efekan. Evet, bunun dışında yine Next in Game'de ilerleyen süreçlerde yapılacak projelerle alakalı da konuşabiliriz. Ama oyunlaştırmayı dahil ettiğiniz haliyle. Yani çünkü az önce de bahsettik, bir dönüşüm gerçekleşti. Bu dönüşüm öncesinde bambaşka bir yapıda ilerlerken dönüşümle birlikte aslında uzun vadede olan planlarınızı hızlı bir şekilde devreye soktunuz. Şu an bizi neler bekliyor? Yani Next in Game ile alakalı projelerde katılımcılarımız ki merak duyan katılımcılarımız muhakkak vardır. Onlar ne görecekler? Neyle karşılaşacaklar?
Şimdi tabii ki bizim bir ajans kimliğimizi ortaya koyacak olursak, bir ajans olarak tabii ki en büyük arzularımızdan bir tanesi çok daha fazla markanın, büyük markanın özellikle oyun sektörüne, ki biliyorsunuz hani araya onu da sıkıştıralım. Peak Games'in büyük satışı, arkasından Rollic Games'in büyük satışından sonra tüm Türkiye'de büyük yatırımcıların, hatta globaldeki büyük yatırımcıların Türkiye'deki oyun sektörüne bir evet, bir göz diktiler, bir ve aslında onların çok ciddi ilgilendiği bir yere dönüştü.
Gözlerine dikmiş oldular, incelemiş oldular.
Çünkü şöyle bir detay var. Oyun üzerinden gelir elde etme sıralamasında Türkiye dünyada 16. Yani burada inanılmaz bir pazar var. Biz tabii ki burada çok daha fazla non-endemik dediğimiz, yani endemik olmayan, sektörün dışındaymış gibi gözüken markaların da bu tarafa çok daha fazla ve doğru stratejilerle yatırım yaptığı bir evrende bunu da etkin gamification kurgularıyla, oyunlaştırma kurgularıyla Hem kendi satış rakamlarına hem de hedef kitleye fayda yaratabilecek ve etkili sadakat programlarının çıkabileceği, win-win kurgularının hayatımıza girebileceği bir evrende gerçekleşmesini ümit ediyoruz aslında diyeyim en kaba haliyle.
Çok güzel.
Bir de tabii oyunlaştırmayla alakalı en büyük 2021 yılındaki hayalimiz de artık Gamification Meetup 5'i birlikte offline olarak yapabilmek. Bu da pandemi belası başımızdan bir an önce gider. Eğer tekrar etkinliklerimize dönebilirsek umuyoruz ki 2001 yılında yine birlikte bir de offline Gamification Meetup.
Beşinciyi Haziran 2021'de İstanbul Teknik Üniversitesi'nde gerçekleşecek olan, gerçekleştirilmesini planladığımız günün şartlarında etkinliğimizde belki böyle bir hayaldi, gerçek oldu gibi bir şey yapabiliriz. Az önce bahsettiğin şey çok güzel. Hani sektörle alakalı olmayan, yani oyunla alakalı olmayan, belki kitlesi de farklı yapıları da, o kitleleri veya o kurumları da bu tarafa çekebilmek veya oyunlaştırma vasıtasıyla onlarla birlikte bir proje yapabilmek, doğrudan kendi kitlelerine sunabilecekleri bir içerik oluşturabilmek önemli. Biz oyunlaştırmanın gerçekten bir trend olmadığını biliyoruz. Neticede oyunlaştırma bir metot, oyunlaştırma yıllardır kullanılan bir problem çözme aracı. Fakat belirli kesimler bunu bir trend, gelip geçici bir heves. Hatta ben herhangi bir yere konuk olduğumda bir radyo veya bir üniversite semineri vesaire yenilikçi olarak lanse ediliyor oyunlaştırma. Ben oyunlaştırmada eskidiğimi düşünüyorum mesela. Yani işte bir 7-8 yıl oldu. Ki benden daha eskiler var. Anneler mesela, anneler de bir oyunlaştırmacı. Dolayısıyla oyunlaştırma aslında yenilikçi bir yaklaşım değil. Esasında bir metot, bir problem çözme aracı. Bunun farkına varması gerekiyor kurumların, insanların veya toplulukların. Siz de burada çok güzel bir rol oynuyorsunuz. Doğrudan hedeflerine ulaşabilecekleri güzel bir araç yaratıyorsunuz.
Evet. Tabii burada şunu da eklemek lazım. Senin söylediklerin çok kıymetli. Sadece kısaca bir ekleme yapabilirim. Birçok markanın da aslında halihazırda yaptıkları şeyin oyunlaştırma olduğunu fark edebilmesi lazım. Türkiye'de birçok proje görüyoruz. Aslında yaptıkları şey oyunlaştırma. Çok güzel gamification kurguları var içerisinde ama yaptıkları şeyin adının oyunlaştırma olduğunun farkında değiller. Bu farkındalık olmadığı için Bu konuda kimlerle temasa geçip kimlerden danışmanlık almaları gerektiğini, hangi case'leri, geçmiş case'leri incelemeleri gerektiğini oyunlaştırma özelinde bilemiyorlar. Öncelikle bu farkındalığın bence birçok markada oluşması gerekiyor. Bir de şöyle bir ekleme de yapmak lazım. Biraz daha bizim taraflı, oyun tarafıyla alakalı. Her markanın kendini alakalı görsün ya da alakasız görsün, gamerlar, oyuncular diyeyim ya da her markanın hedef kitlesinde vardır.
Kesinlikle.
Türkiye'de 35 milyondan fazla aktif oyuncu var. Mobil, bilgisayar, laptop, konsol vesaire bunların hepsini dahil ettiğimizde 35 milyondan fazla aktif oyun oynayan insanlar var. Yani 80 küsür milyonluk bir ülkede işte 85 mi olduk, 6 mı olduk? Neredeyse %40 civarında bir nüfusun gamer olduğu bir ülkede muhakkak sizin de hedef kitlenizde oyuncular vardır demek lazım markalara.
Şöyle desteklemek istiyorum. Bir önce başımdan geçen bir, yani benim oyunla ilişkim çok daha üst seviyede olduğu için benim çünkü evimde de oyunla alakalı, oyunlaştırmayla alakalı bir yaşam döngüsü söz konusu. İşim de öyle. Benim bir arkadaşım var. Üst düzey bir teknoloji firmasında pazarlama direktörü. Yani konumlandırdığınızda kafanızda pazarlama direktörü, üst düzey global bir firma. Pazarlama direktörünün yıllık izin alma sebebi ne olabilir? İşte ya yurt dışında bir tatil yerinde tatilini yapacaktır vesaire. 2 yıllık evli olan arkadaşım yıllık izin aldı. Sebebi çok sevdiği oyunun yeni bölümünün çıkması. 2 yıllık evli hani desek ki böyle 10 yıldır sürekli işte tatillere gidiliyor, sıkılıyor falan. Öyle bir şey değil. Çok sevdiği bir oyun, isim vermeyeyim oyunun. Yeni bölümü çıktığı için kendisine bir yıllık izin tahsis etti. Telefonlarını kapattı. Geçti konsolunun başına. İzin boyunca oyununu oynadı. Böyle bir örnek de var.
Evet.
Kaldı ki şöyle de bir araştırma var. Az önce senin bahsettiğin nota ek olsun. Türkiye'deki 0-3 yaş annelerinin, yani 0-3 yaş çocuğa sahip annelerin %80'i mobilden oyun oynuyor.
Evet.
Yani bu aradaki o boşluk, çocukla ilgilenme arası esnasındaki boşlukta bile %80 oyun oynuyor. Dolayısıyla gamerlar aslında az önce bahsettiğim gibi sadece belirli bir yaş grubu değil. Çok geniş bir yaş grubunu kapsayabiliyor. Birçok firmanın da muhakkak ki kitlesinde onlar da mevcut.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ben çok teşekkür ediyorum. Güzel bir sohbet oldu. Oyun dolu bir sohbet oldu. Hani oyuna susamışız derler ya.
Evet. Evet.
Umarım bu şeyi de gideririz, eksikliği de gideririz.
Vallahi Ali Cevap Bey, yani biz de herkese bazen on binlerce kişi oyun oynatıyoruz ama artık iş güç yoğunluğundan kendimizin oyun oynamaya vakti olmuyor.
Bu
Arada bir telefondan bir şeyden belki.
oyun körlüğü.
Evet, evet gerçekten.
<laughs> Kesinlikle.
Ben de çok teşekkür ederim size.
Tekrar tekrar hem GamFed Türkiye'ye hem sevgili Ercan Altuğ Yılmaz hocamıza burada bizimle işbirliği yaptıkları için çok teşekkür ederim. Kendisi de zaten şimdi dışarıda beni bekliyordur tebrik etmek için. Umarım daha nicelerine diyelim hep birlikte.